altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen yıkıcı depremlerin ardından Kahramanmaraş'ta fiziksel, sosyal ve ekonomik birçok alanda önemli değişimler yaşandı. Büyük yıkımın ardından şehir yeniden inşa sürecine girerken kalıcı konut projeleri, yeni yol ve ulaşım düzenlemeleri ile sosyal yaşam alanlarına yönelik çalışmalar dikkat çekmeye başladı. Depremin üzerinden geçen zaman içerisinde Kahramanmaraşlı vatandaşların günlük yaşamında pek çok şey değişti. Biz de mikrofonumuzu Kahramanmaraş halkına uzattık ve altı Şubat depremlerinden bu yana şehirde en çok ne değişti sorusunu yönelttik.
altı Şubat'tan e, dolayı e, çok güzel ilerlemeler kaydettik. Yani öncelikle devletimiz, sonra halkımızla birlikte el ele çok güzel işleri yaptığına inanıyorum. Alan olarak çok güzel işler yaptılar. Binalar, ondan sonra vatandaşlarımıza çok güzel hizmet verdiler. Yani gıdadır, yoldur, şudur, budur. O bazda çok güzel e, ilerleme kaydedildi.
Hayat değişti. Neler değişmedi ki? Hayat değişti. altı Şubat'tan sonra insanların bir, insanlar azıttı. bir lira malı üç beş liraya sattılar. beş lira malı on liraya on beş liraya sattılar. Bize acıma duygusu olma yok. Artı şehirde yıkım vaziyette olduğu için hayat daha zorlaştı.
Ben hiç göremeyeyim. Aa, bu yollar bakın köy yolu mu oluyor? Çamurdan çıkılmıyor. Fena değil, inşaat devam ediyor. İyi. Yapılıyor. Güzel de sağlam.
Ortalık cıvıl cıvıldı yani. Şurada sarı bina vardı, yerler şurada millet takılırdı, şey yapardı, cadde boydan boya kalabalık olurdu. Şimdi her taraf konteyner, inşaat, bina, kimse çarşıya inmiyor ki çarşıya gideceğime diyor, başka yere gider gezerim diyor. Adamlar çarşıda ne var ki gidek diyor. Çarşıda olan diyor, bizim evin önünde de var diyor.
İşte binalar değişti, insanlar değişti. Başka bir şey yok.